Merhabalar, Soner Keskin ben. Swissotel The Bosphorus İstanbul Executive Şefiyim. Bugün sizlere Kısık Ateş Akademi ve ID Fine İşbirliği ile hazırladığımız Dünya Mutfakları serisinden Japon mutfağından sushi hazırlayacağız. İyi bir sushi hazırlamak için birçok püf nokta var. Bunlardan bahsedeceğim. Tabii ki en önemlisi pirincimiz. Nasıl yıkanır, nasıl pişirilir? Öncelikle görmüş olduğunuz burada yaklaşık 500 gram bir pirincimiz var. Bunu normalde lavaboda yapacağız ama biz pirincimizi sizlere daha net göstermek için soğuk suyla başlıyoruz. Bu şekilde pirincimizi çok bastırmadan ovalayarak yıkıyoruz. 4 defa suyunu değiştireceğiz. Bu yıkama işlemi yaklaşık 1 saat sürüyor. Bu şekilde pirincimizi ezmeden nişastasını bırakması için ovalayarak temizliyoruz. Yıkadıktan sonra yaklaşık 30 dakika suyun içerisinde bekletip 3-4 yıkama işlemi yaptıktan sonra pişirme işlemiyle toplamda 1 saat gibi bir sürede hazır olacak. Pirinçlerimizi güzel yıkadıktan sonra 500 ml soğuk suyla başlıyoruz. Bu şekilde soğuk suyun içine yerleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi biraz da pirinçlerimiz su çekti. Sonra şu şekilde salladığımızda pirincimizi yaklaşık 3 milim kadar suyun yukarıda kaldığını göreceğiz. Pirincimizi kaynamaya alıyoruz. Bu esnada üzerini folyo ile veya delikli bir kapakla kapatmanız gerekiyor. Yaklaşık 10 dakika kısık ateşte bir kaynama süremiz var. Kaynadıktan sonra ufak bir delik açacağız. 10 dakikada pişirme süremiz olacak ama kısık ateşte yine. Sonrasında da kenarda 5-10 dakikada dinlenme süresi olacak. Pirincimiz kaynamaya başladı. Şöyle ufak bir deliğimizi açıyoruz. Şimdi kısık ateşte 60 derecede pişirmeye devam edeceğiz. Yaklaşık 10 dakika. Pirincimiz pişmeye devam ederken bu esnada bizler de pirinci daha sonra lezzetlendireceğimiz bir karışım yapacağız. 100 mililitre kadar pirinç sirkemiz var. Onu koyuyoruz. 15 gram tuzumuz var. 45 gram şekerimiz var. Çok az da böyle yaklaşık bir 3-5 mililitre kadar da mirinimiz var. Bu sushi'de o beğendiğiniz o tatlı, ekşi, hafif şekerli olan lezzeti veren güzel bir aroma sağlıyor. Bunu da yavaş yavaş karıştırıp çözündürmeye bırakıyoruz. Pirincimiz demlenirken ufak ufak sebzelerimizi de hazırlayalım. Hem salatalıklı hem avokadolu bir rol yapacağız. Şu şekilde mümkün mertebe dış kısımlarını alıyoruz. İç çekirdek kısmını kullanmıyoruz. Bir avokadomuz var.
İç malzemesi için yine balıklarımızı da kontrol edip temizleyeceğiz. Bu daha önce fileto yapmış olduğumuz bir balık. Sushi'de özellikle şu dış kısmını, deriye yakın olan kısmını kullanmamaya özen gösteriyoruz. Şu şekilde çok derine inmeden burayı temizliyoruz. Daha koyu olan bu kısmı temizliyoruz. Bu kısım yağlı olur. Pişirilen balıklarda bu kısmı kullanırız ama sushi'de lezzet açısından ufak bir farklılık yaratıyor. Somonun bu şekilde orta bölümü, kalın bölümü, kenarlara uzak olan kısımlarını genelde sashimi gibi, nigiri gibi net ürünlerde kullanıyoruz. Daha böyle kenar kıyı kısımlarında, makilerde ve rollerde kullanıyoruz. Ben şimdi buradan iki parça rolümüz için hazırlıyor olacağım. Yine burada çok güzel bir tuna balığımız, orkinosumuz var. Yine bunun için bir tane böyle rol için alıyor olacağız. Bir de gunkan için şöyle ufak küpler halinde balığımızı hazırlıyor olacağız. Bunu da tabağımıza alalım. Daha sonra lezzetlendiriyor olacağız. Bu da karın kısmından olan somonumuz. Buradan da nigiri için şöyle yatay parçalar keseceğiz. Bu kısmı genelde parça olarak dilimleyip daha farklı ürünlerde kullanıyoruz. Şu şekilde yatay, uzun şeritler halinde bunları hazırlıyor olacağız. Pirincimiz yeteri kadar demlendi. Şöyle göstereyim. Bu şekilde pirincimizi şimdi tabağımıza alıyor olacağız. Pirincimizi bu aşamada daha önce hazırlamış olduğumuz sirke, tuz ve şekerli karışımımızla bu şekilde şerbetli olacağız. Tüm yüzeylerinin aynı şekilde bu karışımı almasını sağlıyoruz. Biraz daha karıştıracağım ben bunu. Yaklaşık bir 5 dakika dinlendirdikten sonra tekrardan karıştırıp sarma işlemine başlayacağız. Pirincimiz yeterince demlendikten sonra burada bu aşamada bir suyumuz var bizim. Bu da yine pirinç sirkesiyle böyle karıştırdığımız bir suyumuz. 100 mililitreye 5 mililitre gibi düşünebilirsiniz. Benim burada suyum yaklaşık 300 mililitre, 15 mililitre kadar pirinç sirkesi. Bu su pirinçle çalışırken pirincin ele yapışmasını ve aynı zamanda rahat çalışmanızı sağlıyor. Bir de içerisinde sirke olduğu için daha hijyenik oluyor. Önce bir makimiz var. Maki yosunun dışta olduğu, norinin dışta olduğu bir ürün.
Şu şekilde pirincimizi alıyoruz. Bu ürünümüzde pirincin tamamını kaplamıyoruz. Şurada hafif bir açıklık bırakacağız. Katlamak için bu şekilde pirincimizi yayıyoruz. Pirincimizi şu anda görmüş olduğunuz gibi yaydık. Bu aşamada biraz wasabimizi pirincimizin üzerine şu şekilde yayıyoruz. Wasabimizi yaydıktan sonra orkinosumuzu da ortaya konumlandırıyoruz. Şu şekilde hafif böyle bastırarak tam bu kısma geldiğimizde bu suyumuzdan hafif bir dokunuş. Bu aşamada biraz böyle hafif sıkıp makimizi yuvarlıyoruz. Bu şekilde sushimizi hazırlıyoruz. Şimdi bir tane de somon rol yapacağız. Yine aynı şekilde yosunumuzu bu şekilde yerleştiriyoruz. Elimizi yine ıslattık. Pirinçle çalışmaya başladığınızda zamanla eliniz pirince hem miktar olarak hem de yapışkanlık noktasında alışıyorsunuz. Daha pratik bir hale geliyorsunuz. Hiç yosun kalmayacak şekilde döşüyoruz. Daha sonra şu şekilde pirincimizi ters çevireceğiz. Norimizle beraber. Yine buraya wasabi dokunuşu yapacağız. Ve son olarak da somonumuzu yerleştirip yine şu kısmı hafif ıslatıyoruz ve bu şekilde sarıyor olacağız. Rolümüzü de hazırladık. Bunu da böyle yana alalım. Tabii ki sushi tabaklarının olmazsa olmazı nigiriyi de ihmal etmeyelim. Nigiri'de de aslında şöyle pirincimizi alıyoruz. Çok sıkmadan beze gibi, bir köfte gibi şöyle hafif hafif sushi pirincimizi böyle yuvarlıyoruz. Bu şekilde yuvarladıktan sonra bir ufak dokunuş wasabimiz, daha önce hazırlamış olduğumuz somonumuzu da şu şekilde yerleştiriyoruz. Ve bu şekilde şöyle hafif bastırıyor olacağız. Salatalık ve avokado maki için tekrardan hasırımızı hazırlıyoruz. Bu sushi'nin çok farklı versiyonları var. İçine krem peynir veya somon konulan Philadelphia roll dedikleri versiyonu da var. Biz sadece salatalıklı ve avokadolu en geleneksel olanı yapıyor olacağız. Daha önce hazırlamış olduğumuz avokadolarımızı da bu şekilde yerleştiriyoruz. Şu şekilde yine burada yosunumuzu hafif ıslatacağız.
Salatalık ve avokado makimiz de hazır. Ve son olarak da tuna gunkan hazırlıyor olacağız. Bunun için norimizi 6 eşit parçaya böyle bu şekilde şeritler halinde kestik. Pirincimizi alıyoruz. Küçük bir pirinç topu yapacağız. Bu pirinç topumuzu norimizin bir kısmı açıkta kalacak şekilde aslında şöyle yuvarlıyor olacağız. Buradan da ufak yine bunu tam yapıştıralım. Şimdi tunamızı hazırlıyor olacağız. Soya sosumuz var, taze soğanımız var, çaysımız. Biraz da wasabi dokunuşu yapacağız. Bu şekilde karıştırıp böyle sushimizin üzerine yerleştiriyor olacağız. Tuna gunkanlarımızı da hazırladık. Şimdi tabaklamaya geçiyoruz. Bıçağımızın ucunu çok hafif suya daldırıyoruz. Burada suyumuz süzülüyor. Kesim esnasında böylelikle o yapışkanlığı ortadan kaldırıyoruz. Bunlar hazır. Şöyle alayım bunları. Nigirilerimizi de şöyle koyalım. Zencefil turşumuz ve tabii ki soya sosumuz. Somon rolümüzü de alalım. Şimdi tuna makimizi keselim. En son gunkanlarımızı da tabağımıza yerleştirelim. Yine bu tabağımıza da zencefil turşumuzu koyuyoruz. Son olarak da şöyle almış olduğumuz wasabimizi hafif yuvarlayıp tabağımıza yerleştiriyoruz. Bugün sizlere en çok tercih edilen maki ve rol ve gunkan ve nigiri yaptık. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun.